Olsun. Dondurulmuş waffle mı? Ee, tabii waffle'ları severim ama donmuş halinde değil. Taş gibi. Sende ne var? Şimdi öğreneceğim. Evet, çok şanslıyım. Hazır, nefis waffle'ım var. Aa, harika. Tadına bakmak istiyorum. Aa, çok sıcak elim. Ah, yandım. Mari, waffle'ımı al. Ah, vay be, çok iyi. Teşekkürler. Ama o kadar sıcakken onu nasıl yiyeceğim? Bir fikrim var. Bu ellerim kirlenmemesi için çatal ve bıçak yiyeceğim. Öyleyse böyle olacak. Çok iyi. Ellerim yanmayacak. Ah, leziz bir şey. Sen ne yapıyorsun? Aptal donmuş waffle. Hadi kırıl artık.
Oh my God.
Ah, yaşasın. Belki böyle yiyebilirim. Ah, hayır, yine de taş gibi. Uf, tamam öyle olsun, yemeyeceğim.
Okay.
Üzülme Mia. Hadi üzülme. Baksana, benim waffle'ım iki kişilik. Tamam, afiyet olsun.